Evet arkadaşlar merhaba, altıncı sınıf matematik dersinde yine birlikteyiz. Ee, çarpanlar ve katlar ünitemizin ilk bölümüyle bu videoda birlikte olacağız. Neden ilk bölümü? Çünkü üniteyi ikiye böldük. Bir kısmını bu videoda, bir kısmını diğer videomuzda anlatacağız. Peki bu videomuzda ne anlatacağız? Ee, çarpanlar ve katları anlatacağız. Bölünebilme kurallarını anlatacağız. Bir sonraki videomuzda da bunların devamıyla an-, devam edeceğiz ünitemize. Şimdi neymiş çarpan, neymiş kat, neymiş bölünebilme kuralı? Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Bu sayılara da o sayının çarpanları denir. Ne diyor? Her doğal sayı iki doğal sayının çarpanı olarak, çarpımı olarak yazılabilir. Mesela on iki üç çarpı dört olarak yazarım, değil mi? iki çarpı altı olarak yazarım. Bu sayıların her birine on ikinin çarpanları diyorum arkadaşlar. Bir sayının çarpanına aynı zamanda o sayının böleni de deniyor. Yani çarparak elde edebiliyorsam o zaman on iki üçe tam bölünebilir, on iki dörde tam bölünebilir, on iki ikiye tam bölünebilir, on iki altıya tam bölünebilir diyor. Çarpan demek aynı zamanda bölen demekmiş yani. Evet, on sekiz ve yirmi dört sayılarının çarpanlarını bulalım. Yani neyleri bulalım? Bölenleri bulalım. on sekiz hangi sayılara tam bölünür? bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, altıya bölünür, dokuza bölünür, on sekize bölünür. Peki yirmi dörde bakalım. yirmi dört hangi sayılara tam bölünür? bire tam bölünür. ikiye, üçe, dörde, altıya, sekize, on ikiye ve yirmi dörde tam bölünüyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bölen iki sayının çarpımını ya da iki sayının çarpımı ya da böleni olarak yazarak ifade ettiğimiz kavramlardı. Peki kat ne? Şimdi kat diyor ki bir doğal sayının katları, katları bu sayının bir, iki, üç, dört, beş gibi doğal sayılarla çarpımından elde edilir. Yani sayıyı büyütmem gerekiyor katını alacaksam. Sayı büyüyecek. Peki çarpanlarda ne olacak? Bölenlerde küçülüyor genel olarak. En fazla kendisine eşit oluyor. Şimdi geldim. altının seksen birden küçük olan katlarını bulalım. Peki altı ile biri çarpalım. altı. altı ile ikiyi çarpalım. on iki. altı ile üçü çarpalım. on sekiz. altı ile dördü çarpalım. yirmi dört. altı ile beşi çarpalım. otuz. altı ile altıyı çarpalım. otuz altı. altı ile yediyi çarpalım. kırk iki. altı ile sekizi çarpalım. kırk sekiz. altı ile dokuzu çarptık. elli dört.
altı ile onu çarptık. altmış. altı ile on biri çarptık. Bakın altmış altı, hala devam ediyorum. on ikiyi çarptım. yetmiş iki sanıyorum artık. altı ile on üç çarptım. yetmiş sekiz. on dördü çarptığımda seksen dört yapacak. O yüzden altının seksen birden küçük olan katları neymiş? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı, yetmiş iki ve yetmiş sekizmiş arkadaşlar. Şimdi geldim. Hı, ne işimize yaradı? Bölmek, çarpmak. Bölme, her şeyi kafamıza göre bölebiliyor muyuz? Bölemiyoruz. Bunun için özel kurallarımız var. Her sayı her sayıya bölünemiyor. Her sayı her sayıya e, kalansız olarak bölünemiyor. Peki ne zaman kalansız olarak bölünecek ya da bölünmeyecek? Her defasında uzun uzun bölecek miyim? Hayır, bölmeyeceğim tabii ki de. Her şeyin olduğu gibi bunun da eğer yöntemini bilirsem pratiklikleri var. Şimdi ne mesela? iki ile kalansız bölünebilmeyle başlayalım. Eğer diyor bir sayı çiftse, çift olması ne demek? Birler basamağındaki rakam sıfır, iki, dört, altı, sekiz olan sayılar, yani çift olan sayılar iki ile tam bölünebilir. Peki bir sayı iki ile tam bölünemiyorsa ne kalır? ikiden küçük olan değerler kalır. iki ile tam bölünemiyorsa, iki ile bölünemezse, bölünemeyen diyelim, sayılar bir kalanını verir. Sıfırı vermez mi? Verir. Zaten sıfır olursa kalansız bölünüyor diyeceğiz biz ona. Şimdi geldik. Neye bakıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk değil mi? Birler basamağı çiftse sayı iki ile tam bölünüyor. Zaten hangilerinin? Bakın örnekte ne demişiz? Kalansız bölünebildiğini işlem yapmadan bulalım. Şimdi bakalım yedi bin altı yüz yirmi üç. Bakıyorum birler basamağına tek olduğu için bölünemez diyorum. dört yüz iki. Bakıyorum birler basamağına çift olduğu için bölünür diyorum. beş yüz seksen altı. Bakıyorum birler basamağına çift bölünür. bin üç yüz yirmi dokuz. Bakıyorum tek bölünmez. iki yüz yirmi dört. Bakıyorum çift bölünür. O zaman neymiş? Birler basamağı çift olanlar iki ile tam bölünebiliyormuş. Geldik ikiden sonra ne? üçe. üçün katı olan, peki üçün nasıl katı olacak? Rakamlar toplamlı üçün katı olan sayılar üç ile tam bölünüyor. Yani basamaklarındaki rakamları toplayacağım. Basamaklarındaki rakamların toplamı eğer üçe tam bölünüyorsa sayımız üçe bölünecek. Şimdi bakalım.
beş bin yedi yüz seksen dört alalım. beş, yedi, sekiz, dört. Şimdi toplayalım rakamlarını. Şöyle gelsin. Ne yaptı? on iki, on iki, yirmi dört. yirmi dört üçün katı mı? üçün katı. O zaman beş bin yedi yüz seksen dört üç ile bölünüyor dedim. Peki dört yüz otuz altı. Topluyorum. dört, üç, Allah altı, on üç mü oldu? on üç üçün tam katı olmadığı için bölünmüyor dedim. iki yüz on üç, iki artı bir artı üç. Bakın topladım, altı geldi. üçün tam katı olduğu için bölünebiliyor dedim. Peki bölünüyor da, peki bölünmüyorsa ben kalanı nasıl bulacağım? Peki kalanı nasıl buluyormuşum? Bakın o sayının rakamları toplamının üç ile bölümünden kalana eşittir. Şimdi bir dakika. Kalanı bir bulalım, uygulayalım kuralımızı. yedi artı üç artı altı, yedi yüz otuz altı için kullanıyorum. on altı. E şimdi on altı üçün katı değil. Ne yapacağım ben burada? Ne diyor? Bir daha okuyorum. Rakamları toplamını üçe böl. Kalan sayının üç ile bölümünden kalana eşit diyor. Yani on altıyı üçe böldüm. beş kere var. on beş. Bak bir çıktı. O zaman diyorum ki yedi yüz otuz altı üç ile bölündüğünde kalan kaçmış? birmiş. Hmm, e kolaymış bu. bin yirmi dört. Bakın şimdi bir artı iki artı dört. Sıfırı hadi yazalım. yedi. yediyi üçe böldünüz. bir kaldı. Ha, o zaman ben bin yirmi dördü üçe böldüğümde bir kalacak demek ki. üç yüz seksen bir alıyorum. üç artı sekiz artı bir. Ha, çok güzel. on iki. on iki tam bölünüyor. O zaman kalan yok. Tam bölünüyor çünkü. sıfır ya da. Yani sıfıra kalan diyemeyiz tabii. beş bin üç yüz altmış dört topluyorum. beş, üç, altı, dört, on sekiz. Ay ne kadar da güzel. O zaman on sekiz üçün tam katı olduğu için ne diyorum? Kalan yok diyorum. Demek ki kalan olabilmesi için üçün katı olmaması gerekiyor. Şimdi üçten sonra ne geldi? dört geldi. dört ile bölünebilme kuralına bakıyorum. Son iki basamak. Son iki basamak ne? Nereden son iki basamak diye soranlara hemen cevap veriyoruz. Yüzler ve birler basamağından bahsediyoruz. Yüzler ve birler basamağı iki tane sıfır veya dördün katı olan doğal sayılar dört ile tam bölünür diyor. Son, yani son iki basamaktan kastımız neymiş? Birler ve yüz, şey onlar, birler ve yüzler değil bu. Birler ve onlar. Aa.
Birler ve onlar basamağına bakacağım. Birler ve onlar basamağı eğer çift sıfır ya da dördün katıysa o sayımız dört ile tam bölünür diyeceğim. Peki dört ile burada çok önemli bir nokta var. O da şu. dört ile bölünen her sayı, bakın her sayı diyoruz. iki ile de kalansız bölünür. Ancak ikiye bölünen her sayı dörde bölünmez. Mesela ne olsun? altı. Bakın altı ikiye kalansız bölünüyor. ikinin katı, tam katı kalansız bölünür. Ama altı dörde tam bölünmez. Değil mi? Bölünmez. Dikkat edeceğiz. dörde bölünen her sayı ikiye bölünüyor ama ikiye bölünen her sayı dörde bölünmeyebilir. Dikkat etmek lazım. Genelleme yapamıyoruz yani. Tehlikeli sular. Şimdi bu sayıların hangilerinin diyor dört ile kalansız bölünebildiğini işlem yapmadan bulalım. Uf, harekete bakın, işlem yapmayalım diyor. Yapmayız biz de. seksen sekiz. E burada iki basamak var. Ne yapacağım? E tamam, o iki basamağı alacağım. Alıyorum, dörde bölüyorum. sekizde dört iki kere çıkarttım sıfır. sekizi indim iki kere sekiz. Aa, şahane. Kalansız bölünüyormuş. Şimdi baktım. yirmi. Sadece yirmiyi alıyorum. Doğru mu? Son iki basamak dedik ya, onlar ve birler. yirmi dördün katı mı arkadaşlar? Evet, dördün katı. dördün katı yazalım. O zaman yüz yirmi tam bölünür diyorum dörde. Şimdi geldim üç yüz on altıya bakalım. üç yüz on altı. Son iki basamağına bakıyorum. Yani on dört, on altıya bakıyorum. Bu ne? dördün katı. E, dördün katı olduğu için üç yüz on altı tam bölünür diyorum. Şimdi geldim. Ee, ne geldi? dört yüz elli dokuz mu geldi? dört yüz elli dokuz. Bir kere dört çift sayı. Birler basamağı tek olan bir sayı çift sayıya bölünemez. Ama olsun. Bakıyorum elli dokuz. Şimdi elli dokuzu alıyorum. dörde bölüyorum. beşte dört bir kere var. dört diyorum. on dokuz. on dokuzda dört. Kaç kere var? dört kere mi var? on altı. Aa, kalan var. Yani dört yüz elli dokuzu bölmüyorum da ne yapıyorum? Onlar ve birler basamağını bölüyorum. dört yüz elli dokuzu dörde bölünce üç kalır diyorum. Tam bölünmüyormuş bakın. Şimdi geldim bir tık daha büyüttüm. ikiyi, üçü, dördü öğrendik. Şimdi beş. Diyor ki birler basamağı sıfır veya beş olan doğal sayılar beş ile tam bölünür. Ne kadar da kolay. Birler basamağına bakıyorsunuz sıfır ya da beş. O zaman tam bölünüyor. Değilse Değilse ne yapıyormuşuz? Bir sayının beş ile bölümünden kalanı bulabilmek için diyor, o sayının birler basamağındaki rakamı beş ile bölümünden kalanına bakın diyor. Ha, birler basamağı. Beni sadece birler basamağı ilgilendiriyor yani beş ile bölünebilmede. Tamam, bir bakalım. Burada örnek vermemişiz. Hemen şuraya bir örnek verelim. Mesela beş yüz on beş. Birler basamağını hemen kolaya kaçtım. beş verdim. Tam bölünüyor değil mi? Tam bölünür. Peki e, ne olsun? iki yüz otuz yedi. Aa, sıfır ya da beş değil. O zaman yediyi beşe bölüyorum. Öyle diyor çünkü bak o birler basamağındaki rakamı beşe böl diyor. Bir kere var. beş, iki. Kalan kaç? iki. He, o zaman ben iki yüz otuz yediyi beşe böldüğümde kaç kalacakmış? iki kalır diyorum. Neye dikkat ediyorum? Birler basamağındaki rakama dikkat ediyorum. Peki şöyle olursa ne yapacağız? üç yüz yirmi bir. E bir beşten küçük. Eğer beşten küçük bir rakam varsa arkadaşlar direkt o kalır diyebilirsiniz. bir kalır diyebilirsiniz. beşten büyük rakam varsa bölme işlemi yapın ama beşten küçük rakam varsa direkt küçük olan o rakam kalır diyebilirsiniz. Bu da size pratik bir bilgi olsun, kenarda dursun. Şimdi basamaklarındaki rakamların toplamı dokuzun katı olan sayılar. Aa, bu bir, bir, bir yerde daha vardı, bir kuralda daha vardı. üç ile bölünebilme değil mi? üç ile bölünebilmede de bakın rakamları topluyordum. Dikkatli olmak lazım yani. iki ile dört birbirine benziyor. üç ile de dokuz mu birbirine benziyor? Biraz dikkat edeceğiz bakın. Ne diyor? dokuz ile kalansız bölünür diyor. Peki ee, bu durumda ne yapacağım? Rakamları topluyorum. Eğer dokuza tam bölünüyorsa rakamların toplamı sayım dokuzla tam bölünür diyorum. Peki toplayalım. üç, altı, iki, yedi. Toplayalım. Ne yaptı? dokuz, dokuz, on sekiz. on sekiz dokuzun katı mı? Evet. O zaman üç bin altı yüz yirmi yedi sayısı dokuzla tam bölünür diyorum. Kendimize bir not yazalım hemen. Aynı dört ile ikide olduğu gibi bakalım burada yazmış mıyız? Yazmamışız. Aynı dört ve ikide olduğu gibi dokuz ile bölünen her sayı üç ile tam bölünür. üç ile bölünen her sayı dokuz ile tam bölünemeyebilir.
Dikkatli olalım. Ha, bölünebilir ama genelleme yapamıyoruz arkadaşlar. Şimdi geldim. Birler basamağı sıfır olan sayılar onla tam bölünür diyor. En kolayı bu galiba. Birler basamağı sıfırsa sayı tam bölünüyor. Peki değilse? Diyor ki kalan birler basamağındaki rakamdır. Yani ne kadar da güzel. En sevimlisi on. Yani bu sayıyı alıyorum. Neymiş bu sayı? bir milyon sekiz yüz otuz beş bin altı yüz yirmi dört. on ile tam bölünüp bölünemediğine bakalım. İyi bakalım. Kural diyor ki birler basamağına bak arkadaşım. Birler basamağına baktım. Sıfırdan farklıysa kalan o diyor. İyi. Sıfır değil mi? Sıfırdan farklı. E, o zaman ne olacak? Kalan kaçmış? Dörtmüş. Bu kalan. O zaman ne yapmıyor? Tam bölünmüyor. Bölünmüyor yani bölünmüyor. Dikkatli olacağız. Şimdi buraya geldik. He. Şimdi her, her zaman tek bir kural mı olmak zorunda? Hayır değil. Bakın ne, ne demişiz? Bir sayı hem iki hem de üç ile kalansız bölünebiliyorsa altı ile kalansız bölünebilir. Dikkatli olacağız. Yani altı ile bölünebilmeyi kontrol etmek demek iki tane kuralı birden kontrol etmek demek. Şimdi baktım. Ne diyoruz bir de burada? E peki önce hangisini kontrol edeceğim? Çok gergin hangisini kontrol edeceğim? Hemen o bana söylüyor. Diyor ki birden fazla bölünebilme kuralının kullanılması gereken durumlarda bak önce, önce söylemiş burada, önce birler basamağı ile ilgili bölünebilme kuralına bak. Peki iki ve üçte hangisi mesela birler basamağını ilgilendiriyor? Tabii ki bu. Demek ki altı ile bölünebilme kuralında ilk önce ikiyi kontrol edeceğiz. Şimdi bakalım neler söylemişiz burada. Şimdi diyor ki dört basamaklı bir sayı varmış. Kare dört üç üçgen. Bu sayı hem dokuzla hem de onla tam bölünebiliyor. Tabii notu verdik orada, hemen örneğini yapıştırdık buraya. Hem dokuza hem ona tam bölünebildiğine göre kare ve üçgen yerine gelecek rakamların toplamını bulun. İyi bulalım. Şimdi yeşille yeşil yazmayalım. Evet, şimdi geldik. Kare dört, üç, üçgen. Ne dedi not bana? Önce birler basamağını ilgilendirene bak. Hemen başımı ellerimin arasına aldım. Düşünüyorum. Allah'ım diyorum, dokuz mu on mu birler basamağını ilgilendiriyor? Tabii ki on. Bu durumda birler basamağı onla tam bölünecek. O zaman sıfır olmak zorunda. Başka bir şey koyamam. Peki e, şimdi dokuzla bölünebilmeyi kontrol etmem lazım. Neydi dokuzla bölünebilme kuralı? Hemen gene düşünüyorum. Rakamlar toplamı diyordu. dokuzun katı olacak. E şimdi topluyorum.
sıfır, üç, dört ne yaptı? yedi mi yaptı? yedi. yediye kaç eklersem dokuz veya dokuzun katı gelir? iki değil mi? iki eklersem. Başka da bir şey gelmez tek basamaklı olması için. Sadece ikiyi yazabiliyorum. E bu ikisinin toplamını istedi bizden. iki geliyormuş dedik. Evet, bir örneğimiz daha var yine benzer. Bak ne diyor? Bu sayı hem iki hem de üç ile tam bölünüyor. Neydi? Önce birler basamağına bakıyordum. Hangisi birler basamağını ilgilendiriyor bu? O zaman buradan başladım. sekiz, dört, üçgen. Şimdi buraya geldim. sıfır olabilir, iki olabilir, dört olabilir, altı olabilir, sekiz olabilir. İlk kuralım ne dedi? Birler basamağı çiftse sayı iki ile tam bölünür dedi. Şimdi tamam ama bu kadar çok değer var mıdır gerçekten? Onu öğreneceğiz. Niye? Çünkü şimdi üç ile bölünebilmeyi deneyeceğiz. Bir bakalım. Neydi üç ile bölünebilme? Rakamlar toplamı üçün katı olacaktı. Yani sekiz artı dört artı üç artı sıfır. Bakın on beş. üçün katı mı? Evet. Demek ki üçgen yerine sıfır gelebilir. Şimdi geldim. sekiz artı dört artı üç artı iki. Ne yaptı? on yedi. Hmm. sekiz şey üçgen gelir mi? sekiz artı dört artı üç artı dört ne yaptı? on dokuz. Hmm, üçün katı değil ya, o yüzden. Şimdi geldim. sekiz artı dört artı üç artı altı. on, on sekiz, yirmi bir. Oo, yirmi bir güzel. üçün katı sekiz artı dört artı üç artı sekiz. on altı, yedi daha yirmi üç. Mm-mm. O zaman üçgen yerine hangi sayılar gelebiliyormuş? sıfır ya da altı gelebiliyormuş diyoruz arkadaşlar. Evet, dört basamaklı beş, sekiz, altı üçgen sayısı dört ile kalansız bölünebilen bir sayıdır. Buna göre üçgen yerine gelebilecek rakamları bulalım. Haydi bulalım. beş, sekiz, altı ve üçgen. Ne yapıyordu dört ile bölünebilme kuralı? Ee, onlar ve birler basamağını aynı anda iki basamaklı sayı gibi alıyordum. O sayının dört ile bölünüp bölünememesi sayının, yani bütün sayının bölünüp bölünmediğini söylüyordu. Şimdi bakalım, o zaman üçgen yerine ben mesela son iki basamağı altmış yapsam dört ile bölünür. altmış bir olmaz, altmış iki olmaz, altmış üç olmaz, altmış dört yapsam olur. Aa, dört ekledim. Peki hemen kopya çekeyim. Bir dört daha eklesem altmış sekiz dört ile bölünür mü? Şuraya gidiyorum. Gizli gizli yapıyorum bakayım. Bir kere dört, yirmi sekiz. Aha, vallahi da bölündü. O zaman üçgenin yerine hangi sayılar gelebiliyormuş? sıfır, dört ve sekiz gelebiliyormuş diyoruz. Bakalım.
Evet, son örneğimiz. Uf, on üç çarpı, hatırlarsanız çarpma yerine artık nokta kullanabiliyorduk. Bir önceki videomuzda söylemiştik. on üç çarpı seksen bir çarpı yüz yirmi altı işleminin sonucunun yok artık on ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Bu sayılar çarpılır mı? Tabii ki çarpılmaz. Yani çarpılır tabii ki de hani e, sizden istenen şey sayıları çarpması değildir muhtemelen. Şimdi neydi? Biz birler basamağına bakacaktık değil mi? onla bölümünden. E bana ne sayıların ne olduğundan? Ben birler basamağındaki rakamı alayım. Birler basamağındaki rakamı alayım. Birler basamağındaki rakamı alayım. E çarpayım ben bunları. Ne gelecek? üç, altı, sekiz, on sekiz değil mi? Ben kocaman bir çarpma işlemi yapsam, rakamları çarptığımda on sekizi elde ediyorsam, birler basamağına on sekizin sekizini yazarım değil mi? on sekizin sekizi elde var bir şey bir şey bir şey diye gider o işlem. Sayının geri kalanıyla ilgilenmeli miyim? on ile bölünebilme dediği için ilgilenmeme gerek yok. Ama başka bir kural deseydi muhtemelen ilgilenecektik. Zaten sayıları bu kadar büyük vermemizin sebebi o. Çarpmayın. Hani pratik yollar var, kaçın oralardan demek. O yüzden birler basamağında sekiz var. sekiz, on ile bölümünden kalan kaçtır? Kalan sekizdir diyorum. Hadi bakalım şimdi siz ne yapıyorsunuz? Siz de bana hangi sayıları diyelim? Hem beş ile hem de dört ile aynı anda bölünebilen iki basamaklı sayıları yazıyorsunuz. Bakalım bölünebilme kurallarımızla ilgili bir şeyler oluşmuş mu kafamızda? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.